Bizim için basın önemlidir ve burada sizin cemiyetinizin neler yaptığını, neler yapmaya çalıştığını ve ivmeyi ve yukarıya çıkarıp sürekli bir farklı faaliyetlerle basın kalitesini arttırmaya çalıştığınızı, üyelerinizi bu anlamda desteklediğinizi biliyoruz. Biz de elimizden geldiği kadar basını yanında olmaya çalışıyoruz dedim ya, çünkü biz S T K olarak her ne yaptıysak hep yanımızda oldunuz ve bunu yapmazsak da zaten kendi kendimize yapmış oluruz bazı şeyleri. Şehrin büyümesi de, bir yerlere gelmesi de, şehrin istenilen seviyeye gelmesi de basının çalışması, basının özverisiyle olur. Çünkü bir şehirde bir şey yapılacaksa yapılması gerektiğini de basın duyuruyor. Yapıldıktan sonra da bu yapıldı diye o da basın duyuruyor. Ondan dolayı da cemiyetle ilgili farklı, zaten sürekli bir farklı bir durumumuz var, farklı bir samimiyetimiz ve kurum olarak ilişkimiz vardı. Ondan dolayı bir hayırlı olsuna gelmek istedik. Başınız da sağ olsun bu arada. Üzücü oldu.
Sağ olun, sağ olun.
Kimsenin beklemediği bir anda hepimizi çok şaşırttı ve üzdü Erman Başkan'ın vefatı. Allah rahmet eylesin. Allah mekanı cennet eylesin.
Sağ olun.
Ama artık bu bir emanet. Bunu emaneti siz devraldınız ve bunu yine onun da gözü arkada kalmayacak şekilde daha iyi yerlere getirmek için siz de elinizden geleceğini yaptığınızı biliyorum. Biz de AYSİAD olarak bugün böyle size bir hayırlı olsun ziyaretinde bulunmak istedik.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Ona söyledik. O ben üstüme düşeni yaparım dedi.
Şu an herkes hazır.